Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bugün köye geldik arkadaşlar. Fidemi dikeceğim. Güzelce belleyeceğiz burasını, yeri ayarlayıp fide, fidelerimizi yerleştireceğiz. Mert ne yapıyorsun Mert? Kolay gelsin Cansucuğum.
Sağ olasın anne, iş yapıyoruz.
<laughs> Zor değil mi?
Aynen, çok
<coughs> Melis.
yorucu oluyor.
Suyla mı oynuyorsunuz orada?
Ne?
Suyla mı oynuyorsunuz? Mert. Suyla mı oynuyorsun orada?
Yok. Suyu açıyor.
Çilekleri yediniz mi çilekleri Mert?
Evet.
Olmuş mu?
Evet. Ama şimdi biz yedik de bitti.
Çok sık sıklaşmış çok. Bunları şey yapmak lazım. Seyretmek lazım biraz. Hep de çiçek görüyor musun Cansu?
Evet. Çilekler büyümüş.
Büyüdü büyüdü. Dursun o. Onu oraya koy hadi. Hadi oraya koy.
Çocuklar yedi biraz.
Evet, bahçemizden görüntü, görüntüler böyle. Yemyeşil ne güzel olmuş değil mi Cansu?
Evet, çok güzel.
Biraz da ben de yapayım bari Cansucuğum.
Hadi bakalım.
Hoppa. Çantamı bırakır mısın?
Hadi yerine koy.
Ha?
Sakız.
Yok sakız, sakız çiğnemek yasak sana.
<laughs> Kolay gelsin anne.
Sağ ol. Becerebilecek mi dersin Cansu?
Yapıyorsun yapıyorsun, beceriyorsun.
Ha?
Gayet güzel.
Oh. Ha. Ha şöyle.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ha?
Ne yapıyorsunuz?
Gel gel Caner, şurayı az kaldı. Şurayı sen de de.
Aha yanında adam var ya kocaman.
Gel gel sen gel gel. Gel.
Ben de yapıyorum ya. Sırayla yapıyoruz.
Bu biraz erkek işi, gel.
<laughs> Ağaçlar da çok güzel duruyor.
Domates biber yiyeceğiz, gel buradan.
Evet.
Değil mi Cansu?
Dikmeyince bir şey yok.
Aynen öyle. O da seni karartılıyor. Cansu yapsın diyor.
<laughs> Ben zaten bayağı yaptım.
Gelsene oğlum.
<laughs> Yine yaparım.
Bana niye gelmiyor?
Yorul, yoruldukça şey yapıyoruz.
Bayağı. Heh.
Sırayla.
Sabahki gibi değil biliyor musun? Bayağı şey yapmış, tavlanmış.
Evet.
Dedi yanıma gel. Seni şimdi öpeyim. Bak bak. Ötecek.
Oh!
Nereye bassan da bilmiyorum.
Yoruldun değil mi?
Çok zorlanıyorum biliyor musun?
Aynen.
Yemeği de yedik, karnım inmiyor aşağıya. Oy! Ya.
Ne güzel bak. Ağaçlar var.
İşte babam böyle uğraşıyor. Ne yapsın?
Aynen. Ay.
Kalk kalk.
Ağaçlarının nasıl güzel duruyor anne. Vallahi.
Caner eski gençliğim olaydı sizi hiç aramazdım oğlum.
Abi camsuya ver camsuya.
Aynen biraz ben de yapacağım.
Cansu ne yapsın? Oh.
Kalp yap Melis.
Kız.
<laughs> Yoruldun yoruldun.
Biraz mola vereyim olmaz.
Aynen biraz da ben yapayım anne. Sen yoruldun.
Biraz mola. Cansu bak şunlar var ya.
Hı, hangisi?
Şunlar Alman ıspanağıymış. Şunlar.
Öyle mi?
Ben bundan yapıyorum şeyi.
Ha.
Bu yapraklardan topluyorum.
Ne yapıyorsun ondan?
Yanıcın içine koyuyorum hamur işlerinin.
Evet.
Bunlar Alman ıspanağıymış. Çok da lezzetli oluyor.
Evet Mert. Evet, YouTube çekiyoruz.
Mert'i de çek, Mert'i de.
Gel seni çekeyim.
Oh, güzel oldu bahçemiz. Bayağı marullar falan büyüdü.
Aynen marullar da var. Soğan var, yeşil soğan.
Soğanlar var, marul var, evet. Bak orada da var, görüyor musun Alman ıspanağı?
Çilek var. Onu yeni duyuyorum ben de.
Ha?
Yeni duyuyorum. Al bak.
Caneriğimiz olmuş işte.
Evet.
Caneriği var şurada. Yaprakları yeni topladım daha. Yaprakların yaprağı az. Yağmur yağarsa çok olacak inşallah.
Yine çıkar, yeşerir.
Ya baksana maşallah kız nasıl güzel olmuş.
Ha, maşallah.
Görüyor musun Cansu?
Evet, küçük küçük ama.
Olsun da onlar büyür.
Evet.
Bayağı yiyin yani. Çocuklar yesinler gelsinler de. Ama birinin toplayıp vermesi lazım.
Yüksekti.
Onlar ulaşamazlar.
Hı hı. Güzel duruyor ama.
Hmm. Öyle işte kabaklar.
Öyle bahçenin yeşilliği bile yetiyor.
Aynen aynen. Kabaklar neydi o büyümüş baksana.
Elma da var.
Elmamız var canım.
Ama da küçük küçük.
He. Bak şurada çiçekler açmış.
Evet. Sen göster.
Buranın yaprağı ta su nereye gelmiş görüyor musun Cansu?
Evet.
Ta oradan geliyor bu, bu su.
Ha, Çeşmeden.
Ee, yapraklar çok güzel olmuş. Bak geçen görmemişim şunları.
Hı hı. Çok taze.
Toplarız ya. Aynen toplayıp da basayım ben güzelce.
Evet.
Sararsan sen götür.
Aynen ben de saracağım.
He, sar. Toplayayım mı alayım birkaç tane.
Geçen bir sardım, çok güzel oldu.
Aynen aynen çok güzel şunlar. Bir de şirin toplayayım da sar Cansu.
Aynen taze çok güzel oluyor zaten.
Aynen.
Ekşi ekşi yiyoruz.
Evet.
Hı hı.
Baksana güneş değmiş buraya.
Aynen.
Çok güzel olmuş. Şunlardan. Fazla kartlaşınca sevmiyorum. Böyle güzel oluyor.
Hı hı. Sert olunca lezzet olmuyor.
Ay maşallah maşallah. Şuna bak.
Evet.
Şunların cinsi de bir farklı şu yaprağın. Kalp gibi aynı.
Öyle mi?
Bunun da bir farklı şeyi.
Ha, evet.
İncecik ve mayhoş.
Aha, o biraz değişik.
Mayhoş daha güzel. Aynen.
Şu da erik de değişik erik.
O, o kara erik.
Ha, kara erik.
Kara erik. Kara eriğin kara eriği de var. Evet.
O da iyi oluyor.
Aynen. Of, bugün gene geldik bakalım. Bakalım elmanın elması var mı? Var var. Elmanın elması da var, görüyor musun? Küçük küçük daha.
Hı hı.
Var var, iyi maşallah güzel. Soğuk vurdu ama buraya değmemiş. Burada derede kalmış. Kabaklarımız küçük daha.
Evet.
Büyüyecek işte. Şu büyük kabaklardan.
Bu şey değil mi? O, kızart. Ha.
Tatlı kabağı yapıyoruz ya.
Ha, tatlı kız. Var.
Evet, onu da. Şunu da alalım. Bakayım alayım. Bir şöyle. Böyle. Mert. Suyla mı oynuyorsun sen?
Bu da suyla oynuyor. Yaprağın altında gözükmüyor.
Hey.
Bak buraya.
Mertcan. Onların arasında Mertcan kaybolmuş. Sen sar bunu Cansu.
Aynen. Sarayım. Çocuklar bayılıyor.
Seviyorlar evet. Böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay. Görüşürüz.